Merhabalar. Bugün sadece imposter olduğum videolar, ay imposter olduğum oyunlarla video çekeceğim. Ben durduracağım imposter olmadığım oyunlarla. Şöyle bakın, dur. Tekrar geldim. <laughs> Böyle durduracağım. Olacak öyle işte. <laughs> Hadi imposter olurum, olurum. Olalım. Yok, crewmate olduk. Evet, bir kapatıyorum videoyu, geliyorum. Merhabalar, devam ediyoruz. Imposter oldum. Bu ikinci oyunum. Ve çok güzel bir imposterla devam ediyoruz. Mükemmel oldu bu. Bir iki kere daha imposter olduğum şeyi koyarım. Aha. Çıkıp alayım mı? Hadi be. Çıkıp alamadım. Oo, sen bayağı kişiyi kesmişsin kardeşim. Mimi. Where? Where? E mi? E diye birisi yok ki. Bence Pumba. Black Imp. Oo, nereden biliyorsun? Oh no. Skip demiş. Yani geçin anlamında. Abo. Ben Pumba'ya verdim ama iyi ki benim verdiğim gözükmüyor. No one was ejected. No one was ejected. İşte bir şeyler bir şeyler. kırk saniye çokmuş ya valla. Hiçbir şey yapamadan öleceğim. Güzel bir zamanda güzel bir kill almam gerekiyor. Eğer tam on on beş saniye falan kill süresi kalmışken yaparsanız var ya. Lütfen şeye basmayın. Raporta falan. Birini kesmiyorum zaten. Hmm. Basma.
Aa, report. <clears throat> Reaktör yazalım. Reaktöre yakındı. Deat yazalım. Anlarlar mı? Deat. Yakmut imp. Bak Yakmut, Yakmut. dokuz bin sekiz yüz on iki. Benim olduğum belli olmasın. Hiç no falan yazmamış mı? Yağmur. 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 Aa, Pumba ile Yağmur eşit Yakmut. Kimse benden farkında değil ha. İşte bu kadar. Çok kolay bir imposter oyunu olacak gibi geliyor. Birini aldım mı bitmiyor. Bir kişi alıp şeyde de neydi onun adı? Birini atmaları gerekiyor. Asmaları gerekiyor. Direkt boş alan yakalayayım. Direkt kill alacağım. Sürem dolsun, vente gireceğim. Allah. Tam da vente gidecektim ha. Bak buradan çıkıp hemen bir kill alıp hemen tekrar vente girmeyi planlıyorum. Ya da burada. Neredesiniz ya? Hemen birinizi öldürüp en yakındaki vente gireceğim. Bu kadar basit. Ama çok uzun sürüyor gerçekten. Belki de bundan sonra bir tane imposter olduğum oyunu şey yaparım. Zaten korkmuyorum, kendim imposterım. altı nokta beş. Report. Kendim öldürüp kendim reporta bastım.
Pumba değil. Pumba'yı şüphelendirmeyelim. X N S X Imp A F K yazmış. Kim A F K? Hayır. Hayır. Neyse. Bir tane daha imposter olduğum oyuna geleceğim. Boşver durdurayım. Evet, şu an şaşkınlar içerisindeyim. Bir dahaki oyunda da imposter oldum. Az önceki oyunu az önceki oyun oynamıştım ve tekrar imposter oldum. Üst üste impostor devam ediyor. Bir impostor show izleyelim bu sefer. Kill süresi azsa çok güzel. Ah, ben niye reporta bastım ki? Gerçi biri görseydi şüphelenirdi. Midas. Öylesine söyleyeyim. Bence Midas. Midas bence. Kesinlikle. Midas da hiçbir şey yazmadı ha. Vallahi. I, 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 I var bir de. Ya da L var. L, L, L. L, L, L var. Oley. Bana kim vermiş? Midas vermiş. Şaşırdım mı? Hayır. Görüşürüz Midas. Görüşürüz. İki kardeş imposter gezeriz biz. Artık direkt bir kill alıp vent'e girmek istiyorum. Hı. Ah.
L L Bir. Önünde mi kessin? Ronnie. Pink sus. Pink sus. <laughs> Bir kısmını İngilizce yazıp bir kısmını da Türkçe yazıyor. Ana kendisi eğlendi. Aa, acaba kim imposter? Hmm. Ve kazandık be. Okey. Kazandık arkadaşlar. Hadi o zaman son kez deneyelim. Arkadaşlar yine imposter oldum. üç el üst üste imposter oldum gerçekten. Bu kask var ya, gerçekten çok güzel galiba. Vent'e gireyim mi direkt? Oha, niye hemen basıyorsunuz? iki imposter var, yedi kişiyiz. dört kişi, üç kişiyi hallettik mi biter bu iş. İkisini ben, birisini o alsın. Poppy. Orange imposter. Okey. Vallahi bana uyar. Poppy ver sen de hemen. Ona Roni Roni L L ve Roni Roni oyları götürdü. Hadi bakalım. Çift şeyi alsak var ya aslında. Aa! Ama Allah Allah ya. Niye hemen basıyorsunuz? Hiçbir şey bilip bilmeden. Allah rızası için kim? Ya basmayın, basmayın. Çiyan kim? Çiyan, Cihan. Orange mu yazdım? Ya yok, orange olamaz zaten. C Y A ne ya? Aa, biz hiçbir şey yapmadan kazandık ha. Bir tane kill aldım mı direkt bitiyor. Ben alacağım o kill'i. İşte bu iş burada biter. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz, bay bay. Sadece imposter olduğum oyunları gösterdim size. Bay bay. Bitirmedim, dur. Durdurdum.